Başarılı öğrenciler ödülleriyle buluşmaya devam ediyor. Seviye belirleme sınavında başarısını ödüllendiren ve ilk olarak Gebze bölgesinde yüz yirmi bisiklet dağıtan Büyükşehir, İzmit bölgesinde de yüz seksen öğrenciyi bisikletleriyle kavuşturdu.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi seviye belirleme sınavında dereceye giren yüz seksen öğrenciye daha bisikletlerini verdi. İzmit Atatürk Spor Salonu'nda yapılan programda Başiskele'den on beş, Derince'den yirmi iki, Gölcük'ten yirmi altı, İzmit'ten elli dokuz, Kandıra'dan yedi, Karamürsel'den dokuz, Kartepe'den on yedi ve Körfez'den yirmi beş olmak üzere toplam yüz seksen başarılı öğrenci bisikletlerini aldı. Süheyl ve Behzat Uygur kardeşler Atatürk Spor Salonu'nu dolduran öğrencileri coşturdu. Yarışmalar düzenleyerek izleyicileri kahkahaya boğan Uygur kardeşler birbirinden güzel hediyeleri de minik öğrencilere armağan etti. Bisiklet gösterisi de geçen programda yine ilgiyle izlendi. Ödül töreninde konuşan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu başarıyı ödüllendirmeye devam edeceklerini vurguladı.
Her başarı mutlaka çalışmanın, gayretin ürünüdür.
Kocaeli İl Milli Eğitim Müdürü Nevzat İspirli ise Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin eğitime büyük katkısının olduğunu vurguladı.
Sayın Başkanımız İbrahim Karaosmanoğlu Beyefendi'ye ve onun çalışma arkadaşlarına bir kez daha teşekkür ediyor.